Merhabalar. Bu videomuzda e-ticarette sermaye, stok ve bütçe önemli midir, değil midir, başarıyı ne kadar etkiler? Bununla alakalı biraz bahsetmek istiyorum. Daha önceki videolarımızda bunlardan bahsettiğim dönem dönem videolarım oldu. Ama bu sefer sadece bu konuya has bir video çekmek istedim. Çünkü günde bize belki yüzlerce kişi ulaşıyor. Birçok mağazayı inceliyoruz ve burada bu incelediğimiz mağazanın %50'si maalesef sosyal medyadan aldanarak bir hizmet alıyor, bir sürece giriyor. Kısa dönemde bütçesiz, sermayesiz başarı vaatleriyle maalesef başarısız olmuş firmalar oluşturuyor bu %50'yi. Ve bunu görmek gerçekten bizi üzüyor. Ve bunları düzeltmeye kalktığımızda da birçok sorun çıkıyor ve düzeltmesi, tamir etmesi gerçekten zor oluyor. Yani düzeltemiyor muyuz? Düzeltiyoruz ama gerçekten zor oluyor. Şimdi bu konuda maalesef sosyal medyada, işte Instagram'da, YouTube'da, Twitter'da, her yerde bu videoları çokça görebiliyorsunuz. Eğer zaten e-ticaret ilginiz varsa karşınıza sürekli çıkıyordur zaten. İşte stoksuz e-ticaret yapabilirsiniz. Maliyetsiz e-ticaret yapabilirsiniz. Bütçe ayırmanıza gerek yok. Herhangi bir giriş bedeli yok vesaire gibi birçok video var. Tabii ki her satıcıya ve her satıcı adayına bu durumlar tabii ki cezbedici geliyor. İnsan bu şekilde hemen kısa yoldan başarılı olmayı tabii ki istiyor. Ya bu insanın doğasında var. Ama maalesef böyle şeyler gördüğümüz zaman çok kısa vadede size şu kadar satış getiririz, bu kadar satışınız olur, hiç sermayeye gerek yok, o kısmı biz hallediyoruz gibi bu yaklaşımları gördüğünüz zaman oradan hemen uzaklaşmanız lazım. Çünkü hiç kimse hiçbir şekilde size bir şey vermez. Hiçbir şey karşılık almadan vermez. Ayrıca ve sizin bunları alacak gücünüz olmadığı yerde e-ticarete girmeniz tamamen yanlış. Şimdi şöyle, tamamen sermayesiz bu iş yapılamaz. Az sermayeyle yapılır fakat uzun zaman alır başarınız. Ama başarı yine elde edebilirsiniz. Sadece daha çok emek sarf etmeniz, daha çok yorulmanız ve daha uzun sabır ister. Ama bütçeniz varsa her şey çok daha kolay olur. Çok daha çabuk ilerlersiniz ama hiçbir şekilde bütçeniz olmadan, yani e-ticarete ayıracak paranız olmadan sermayesiz e-ticaret yapamazsınız. Bırakın e-ticareti, normal ticaret yapamazsınız. Ticaret nedir? Bir ürünü alırsınız, satarsınız. Alırsınız, satarsınız. Yani sizin sadece hiçbir şeyiniz olmasa bile o alma gücünü olmanız lazım. Hadi diyelim ki stoksuz e-ticaret yapıyorsunuz. Firma buldunuz. Bu konuda destek sağlayacak. Oradaki ürünü sattığınız zaman para hemen gelmeyecek size. Belki 30 gün sonra, belki 45 gün sonra gelecek.
Belki iade vesaire problemi daha da uzun süre uzayacak. En azından oradaki paranın size gelmesine dayanacak kadar bile bir sizin orada bir bütçeniz olması gerekir. Yani tamamen sermayesiz bu işin yapılır diyen hiç kimseye inanmamanız lazım. Sermayesiz e-ticaret olmaz. Az olur, başarı geç olur. Çok olur, başarı çabuk olur. Yani ve sermayeyi tabii ki doğru kullanmak çok önemli. Şimdi sermayesi yok, başarısız. Sermayesi var, yine başarısız. Böyle durumlarla da karşılaşıyoruz. Çünkü o kişi de mesela sermayesi var ama sermaye kullanmasını bilmiyor. Yanlış yerlere para harcıyor. Reklam yönetimini yanlış yapıyor. Pazarlama yönetimini yanlış yapıyor. Ürün alımını yanlış yapıyor. Yani bunlar çok önemli ama günün sonuna baktığımız zaman bu işi yapacaksanız, e-ticaret yapmak istiyorsanız mutlaka bir miktarda olsa sermayeniz olması gerekiyor. Yani bu sosyal medyada gördüğümüz bu durumlara dikkat etmenizi öneriyorum ben. Daha sonra pişmanlık yaşamamanız ve şöyle bir durumda bir işe kalkışıyorsunuz, bir girişimde bulunuyorsunuz. Belki yanlış şeylerden dolayı başarısız oluyorsunuz ve belki de çok büyüyeceğiniz bir alanda erkenden pes etmek, beyaz bayrak sallamak zorunda kalıyorsunuz. Bu durumu önlemek için bu videoyu size çekmek istedim. Umarım size yol gösterici olur. Bu konulara dikkat edin. Her gördüğünüz videoya inanmayın. Dediğim gibi sermayesiz bu işin olmayacağını bilin. En azından bir miktar sermayenizi oluşturun. Ondan sonra e-ticarete başlayın. Daha iyi başarılı olmak istiyorsanız o sermayenizin ne kadar yeteri kadar olacağını da öğrenin. Ondan sonra başlayın. Bir de bunun yanında e-ticareti bilmeden hiçbir şekilde e-ticarete girmeyin. Direkt giriş yaparsanız her zaman yani %80'i bu işten hasarlı çıkıyor. Çünkü bir iş yapacaksanız önce bunu öğrenmeniz gerekir. Ne olursa olsun yaptığınız her iş olabilir. Bunu öğrenmeden o işe başlamamanız gerekiyor. O yüzden bu konuda size biraz bilgi vermek istedim. Umarım sizin için faydalı bir yayın olmuştur. Hepinize bol satışlar diliyorum. Bizi takip etmeyi ve videoyu da sizler için çekiyorum. Bunları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bizim için önemli. Bildirimlerinizi açarsanız video paylaştığımızda sizin önünüze düşecektir. Faydalanabilirsiniz videolarımızdan. Hoşça kalın.